Birçok ayet-i kerimede ve birçok hadis-i şerifte benim şu ana kadar tespit ettiğim yaklaşık otuzun üstünde ayet-i kerime var ki Allah'ın zikrini anlatır. Benim şu ana kadar tespit ettiğim altmışın üzerinde hadis-i şerif var zikirle alakalı. Şu ana kadar tespit ettim, araştırdım. Sohbetler için derleyip toparlamaya çalıştım. Hadis kitaplarından çıkardığım hadisler. Hadis kitaplarından. Ve bu kadar otuzun üstünde ayeti kerime benim tespit ettim. Daha belki de yolun başındayım ben. Benim tespit ettim. Ve otuzun üzerinde ayeti kerime ve aynı zamanda altmışın üzerinde hadis-i şerifle zikrullah sabit iken bir kısım kafirler zikrullah'a karşılar, düşmanlar. Onlar kafir. Bu ülkede var. Onlar saklı Ermeni, saklı Sebateist, saklı Mason. Onların normalde ne oldukları belli değil. Bunlar kendilerini Kemalizmin arkasına sığınmışlar, laikliğin arkasına sığınmışlar. Bunlar din düşmanı. Onların biz onlara bakaraktan biz onları İslam zannediyoruz. Biz onları Müslüman zannediyoruz. Bu ülkenin bütün vatandaşlarını Müslüman zannediyoruz. Değil. İçinde Ermeni dönmeleri var, içinde Yahudi dönmeleri var. Bu ülkede bunlar yaşıyorlar. İçinde kafir Kemalistler var, içinde normalde deistler var, ateistler var, dinsizler var, şeytana tapanlar var. Bu ülkede var bunlar. Başka bir yerde değil. Bunlar zaman zaman İslam'mış gibi görünüp zikrullah'a ve yapılan zikir törenlerine, bu ibadetlere saldırıyorlar. Ve ne acı ki aptal, akılsız Müslümanlar, ilimsiz Müslümanlar bunların elinde oyuncak oluyor. Oysa zikrullah'a düşman olan kafirdir. Zikrullah'a düşman olan kafirdir. Bilmese onu öğretirsin. Dersin ki bu konuda mesela uzun müddetten beri zikirle alakalı her gün bir ayet veya bir hadis paylaşıyorum. Sosyal medya denilen bu Twitter'da. E, bu ara e, eksildi. Ben cevap verdikçe, ben cevap verdikçe orada eksildi. Hani böyle itirazları eksildi. Ve acı bir şey, bu insanlar din cahili. Ya da bunu yapmak ağırlarına gidiyor, nefislerine uyuyor, düşman oluyorlar.
Yılacak mıyız? Hayır. Son nefesimize kadar Allah'ın zikrinin farz olduğunu, hadis-i şeriflerde sabit olduğunu, imamların içtihadıyla sabit olduğunu ve bütün silsilenin, yani bin iki yüz yıldır bu ibadetin var olduğunu insanlara anlatacağız. Ne zaman ki İslam dünyası kafirlerin tasallutu altına girdi, ne zaman ki İslam dünyası gelişmeyi, teknolojide, ekonomide, askeriyede ilerlemeyi batılılaşmak zannettiğinden beri Zikrullah'a düşman oldular, tarikatlara düşman oldular, ne bileyim işte Zikrullah halakalarına düşman oldular. Bir örneğin Bediüzzaman Said Nursi'nin tasavvuf, tarikat, hakikat bahsinde geçen hani ee, örneklemesi gibi bir sepet elmanın içerisinden diyor bir elma hani çürük çıksa bütün sepeti atar mı insan diyor. Yani bütün sepet çürümüştür değil atar mı? Atmaz. Her toplulukta, her e, meslek sahibinde bu tip çürük elmalar olacak. Örneğin memleketi şimdi günlerce oyalayan bu yeni doğan çetesi çıktı. Öyle değil mi? Şimdi diyebilir miyiz bütün hastaneler böyle diye? Ama hastanelerde yolsuzluk var mıdır? Vardır. Böyle bir yeni doğan çetesi gibi başında P K K'lı Necdet Sezer'in affettiği adama ceza vermişler. Adam cezaevinde. Necdet, Necdet Sezer affediyor, çıkıyor. Adam affolup çıkıyor. Adam bir çete kuruyor. Adam çeteyle ne yapıyor? Hem vatandaşların çocuklarını katlediyor, öldürüyor. Hem aynı zamanda da S S K'dan parayı götürüyorlar. Ve organizasyon kurmuşlar onca hastane. Şimdi diyebilir miyiz? Biz bütün doktorlar böyle çete, bütün doktorlar böyle namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz, bütün hastaneler böyle sütü bozuk, kanı bozuk diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bu, bu da aynı şey. Birisi ehli tarikat olmayı veya şeyhlik makamında oturmayı istismar etmiştir. Veya bir dini cemaat, bir dini tarikat kendi bulundukları konumu, durumu din üzerinden istismar etmişlerdir. Ama bütün tarikatlar böyle, bütün cemaatler böyle demek bu hakkaniyet değil. O yüzden Allah'ı zikredenlerin içerisinden de, hatta bizim içimizden de hata yapanlar, eksik davrananlar, yanlış davrananlar olacaktır. Gözümüzden kaçan olacaktır. Hadi terbiye olur, hadi böyle döner, hadi kendisini toplar deyip müsahamalı davrandığımız, toleranslı davrandığımız kimseler de olabilir. Ve bunlar bizim müsahamamızı, bizim toleransımızı sanki görmüyormuş, bilmiyormuş gibi zannedip, çok özür dilerim ama yola ve bize laf getiriyor olabilir.
Taş attırır olabilir, istikametlerini bozuk olabilirler. Hem dervişim deyip, hem sufiyim deyip, hem de dervişlik ve sufilik yoluna yakışmayacak hal ve hareketler yapabilirler. Biz zaman zaman hadi tövbe eder, bir hata yapmıştır, yanındaki pislik arkadaşına uymuştur, yanındaki fuhuşçu arkadaşına, kumarcı arkadaşına uymuştur, hadi yanındaki uyuşturucucu arkadaşına kanmıştır, hadi etrafında bir heva hevesine uymuş bir kimse vardır, o onu aldatmıştır. Gel benden her şey gidelim bir uzak doğu seferi yaparım, kendimize bir masaj yaptıralım, bir rahatlayalım demiştir. O da nefsine uymuştur. Yok bayi toplantısı var deyip gitmişti, gitmiştir de. Olmuştur da bunlar. Günah kebar de işlemiştir. Ben derim bizim kardeşlerimiz herkes için günah kebarı kapısı açıktır. Ama o bunun üzerinden yola laf getiriyorsa, bunun üzerinden yola taş getiriyorsa o zaman burada sıkıntı var. O kimse böyle yaptı diye bizim komplemiz böyle kirli, böyle temiz olmamış hükmüne koymak herhalde insaf ve vicdan sahibi olan bir kimse için zor bir şey. Bu mümkün değil. Demek ki her toplulukta, her meslekte ama mesleğini istismar eden, ama o topluluğun çizgisini istismar eden insanlar olacaktır. Bunlar o topluluğun tamamının bozuk olduğu, kötü olduğu veya o meslek sahiplerinin tamamının bozuk olduğunu, kötü olduğunu göstermez. O yüzden normalde bu tip insanlar her zaman olacak ama ve lakin bunlar zikrullah'a düşman olmak, tertemiz bir topluluğa düşman olmak, Allah'ı zikreden bir topluluğa düşman olmayı gerektirmez. Ama bizim ülkemizde ne yazık ki o kadar çok İslam düşmanı, o kadar çok tarikat düşmanı, o kadar çok zikrullah düşmanı oluştu ki son dönemlerde. Sanki böyle bir zikrullah yapan kimseyi görünce şeytanı görmüş gibi oluyorlar. Herhalde zikrullah yapan kimseye onlar bakarlarken ne görüyorlarsa ya da kendi kendilerine böyle bir ibadeti edemediklerinden, yapamadıklarından dolayı aşırı derecede bir düşmanlıkları var. Aşırı derecede. Hatta ve hatta bu dergahın içerisinde olup ama eşi derviş olmayıp kendi derviş olan kocasını ve karısını düşman gören insanlar var. Bu çok tehlikeli bir nokta.
Bakın bu çok tehlikeli bir nokta. Buradan bütün herkese, bilhassa kardeşlere sesleniyorum. Eşlerinize, kadınlar kocaları derviş değilse kocalarına, kocalar kadınları derviş değilse kadınlarına bunu nasihat etsinler, tebliğ etsinler. Eğer zikrullah'a düşman olurlarsa nikahları düşer. Zikrullah'a düşman olan bir kimseye tecdid iman, tecdid nikah gerekli. Mustafa Özbağ düşman olmak farklı bir şeydir. Zikrullah'a düşman olmak farklı bir şeydir. Bir kimse Mustafa Özbağ düşman olabilir, varsın olsun. Hesabını Allah'a verecek. Ama zikrullah'a düşmanlık yapıyorsa, tekrar söylüyorum, o kimsenin, o kimseye tecdid iman, tecdid nikah gerekli. Yani nikahı düşmüş olur otomatikman. Çünkü zikrullah'a düşman olan bir kimse küfür ehlidir. Tövbe etmezse küfür üzerine ölür. Ve tövbe etmezse onun nikahı düşer. Zikrullah halakasından uzak, zikri bilmeyen kimselerle evlenen insanlar, dervişler. Nereye koştuğunuzun farkında değilsiniz. Bir kimse içinden dahi zikrullah'a düşman olsa otomatikman manevi olarak nikahı düşer. Doğan çocuk annesi babası belli, veledi zina olur.